Yalim, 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 yalim.
Şimdi kardeşime Erdal'a bir tane kesme tespih yapacağız.
Kızın var şu dünyada
Ee, on bir, yedi buçuğa on bir falan ölçülerinde.
arşın var
Şöyle elimde bir tane mors balığı dişi var.
bedestensi.
Diş yani. Bu imitasyon bir diş tabi.
Olsa ne fayda,
Ama e, çok güzel bir malzeme, çok kaliteli bir malzeme.
ne fayda.
Daha önce de aynı maldan bir tespih yapmıştım. Şu gördüğünüz geri kalanı. Çok güzel bir kemik yapısı var. Kemiğe benzer bir yapısı var.
Dünyada üçü beş, arşın var,
Sesi de duyulduğu gibi. Şimdi kardeşimize buradan bir tane kesme tespih yapacağız. Şöyle göstereyim. Şunu da senin için harcayayım Erdal. Bak böyle bir sanat eseri. Bak görebiliyorsan. Şu
olsa ne fayda, olsa ne fayda.
Napolyon'un gemicilerinin e, o dönemki durumlarını biraz anlatmış çizimlerinde şöyle. Bundan sana bir tespih yapacağız şimdi. Nasıl başlıyoruz gösterelim. Ee, tespihimizi yedi buçuğa on bir yapacağımıza göre önce makinemizi, hızarımızı önce bir ayarlıyoruz. Kaç ayarlayalım? sekiz ayarlayalım. Önce sekize sekiz, sekiz buçuğa sekiz buçuk bir ayarlayalım.
Ul himmet üstadım gelse otursa, heyecan otursa, Hakkın kelamını yalim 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 dile getirse, dünya benim değil,
Şöyle. Görünüyordur herhalde. Görünüyor mu? Sekiz buçuk aşağı yukarı. Za geçirse
Karun
kadar malım
olsa
sana fayda, olsa ne fayda.
dünya benim değil,
Zaptan geçirse.
Karun
Şu ışığımızı da açalım. Şöyle.
ne
Ve doğramaya başlayalım.
olsa ne fayda.
Ee, şuradan başlayalım şöyle. Şurasından doğrayalım. Ya.
Geçmezsen yar. Şöyle uzunlamasına kesiyoruz aynı şeyleri.
Şöyle kestiğimiz şeritler kare şeklinde. Bunlardan biraz sonra boylardan habbeler yapacağız. Habbeler keseceğiz.